Evi götürük orada başka bir evin içinde durmuşuz.
Darmadağın etmişler. Evimizde kalanı <laughs> bulduk.
Yanmış, silah değmiş.
Eşyamızı taşıyor, ben gitmiş, her şey, bir şey kalmamış.
Gideceğim, evime bakacağım, yine gideceğim. Çocuklarım orada.
Zorluk, sıkıntı, açlık, stres.
Korkuyoruz.
İnan ki kimse ne ev tutabilir, ne akşam eve ekmek götürebilir.
Perişan olduk, çoluk çocuğu sefil olduk. 14-15 kişi bir evde yatıyorlar, yatacak bir şey yok.
Vallahi barış istiyoruz abi. Ne yapalım?